Merhaba sevgili Webrazzi T V izleyenleri ve değerli okuyucular. Bu haftaki programımıza hoş geldiniz. Ben Şebnem Ahi.
Ben Sertel Şıracı.
Bu hafta ilk haberimiz e-ticaret sitelerini yakından ilgilendiren bir haber. bir Mayıs iki bin on beş tarihinde elektronik ticaretin düzenlenmesi hakkında kanun yürürlüğe giriyor. Peki bu ne anlama gelecek? E-ticaret siteleri kullanıcılara ve alıcılara eğer elektronik ileti gönderecekse veya S M S yoluyla, telefon yoluyla, fax, e-mail yoluyla bir ileti göndereceklerse mutlaka önceden onların onayını almak zorundalar. Bu onayın yazılı olması gerekiyor. Bunun dışında gönderilen elektronik iletinin içeriği de alınan onaya uygun olmak zorunda. Bir de şunu belirtelim, esnaf ve tacirlere gönderilenler bu kapsamda değil.
İşte bir de bununla birlikte işte gönderecek olan mesajın içeriğinin ne tür olması gerektiği belirtilmiş. Özellikle gönderen kişinin veya birisinin adına gönderiliyorsa onunla ilgili bütün içeriklerin bu mesajın içerisinde yer alması gerekiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda işte o içerikten çıkmak istediğiniz zaman, listeden çıkmak istediğiniz zaman bunu kolaylaştırılması, zorlaştırılmaması gerektiği ve bununla uygun da bir linkin içerisinde bulunması gerektiği söyleniyor. Ve önümüzde de malum siyasi seçimler var. Bununla ilgili de bir yasak da söz konusu. İşte propaganda yapmak için işte bu şekilde bir e, mesaj gönderilmesi yasaklanmış durumda.
Hı hı. E, bu arada gönderilen ileti eğer önceden onay almadan yapılırsa bin T L'den beş bin T L'ye kadar cezası var. Ama eğer bir kişiye birden fazla kez gönderilirse on katına kadar çıkabiliyor bu cezalar. Tabii bu kanunun e, çeşitli handikapları var. İşte bütün şirket bilgileri mesajlara nasıl sığacak, e, link gönderilirse S M S alan herkesin akıllı telefonu yok, ne yapacak vesaire gibi daha da çoğaltabiliriz soruları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama e, bunların yönetmelikle açığa kavuşacağını düşünmekteyiz.
Hı hı.
E, henüz yönetmelik taslakları yayınlandı ama şu an için taslak aşamasında olduğu için biz bunu programımızda daha sonra işleyeceğiz.
Evet, yani şu an taslakla incelendiği zaman bir takım sıkıntılar görülüyor. O yüzden bunun peşinden mutlaka bir programda daha detaylı yapmak gerekecek.
Hı hı. Hı hı.
Yine bir enteresan haber ise Periskop gündeme bomba gibi düştü.
Evet.
Bütün dünyada oldu, bizim ülkemizde de. Ama bize enteresan bir yere düştü ve Digiturk tarafında bir sorun var.
Hı hı.
Lig T V maçlarını kullanıcılar işte ekrandan şifreli yayınları yayınlatmaya ve izletmeye başladılar.
İzlettiriyorlar.
Bununla ilgili de Lig T V bir şekilde önlemler alacağını açıklamış durumda.
Hı hı. Tabii Periskop e, sadece iOS cihazlarda şu aşamada var ama bütün cihazlara yayıldığında daha da yaygın bir şekilde ihlaller devam edecektir. Çünkü hem özel hayatın gizliliğini ihlal gibi konularda da e, ben dava konusu olabileceğine inanıyorum.
Kesinlikle.
E, diğer yandan bu fikri sınai hakların da açıkçası korunması olanaksız gibi duruyor bu uygulamada.
Hı hı.
Bakalım neler olacak.
Yani güvenlik sorunları had safhaya çıkmış durumda. Bir de enteresan olan benim hep bu noktada aklıma gelen, stat'tan birisi yayın yapıyorsa bununla ilgili ihlal nasıl çözümlenecek?
Hı hı. Ya aslında örnekleri çoğaltabiliriz. Tabii ki de kanun hani hepsini kapsayacak bir noktada olamaz. Ama en azından bütün bu yeniliklere ayak uyduracak bir e, kanunlar e,
Evet, gittikçe yani normal geleneksel medyanın yeni medya karşısında güç kaybettiğinin günlerini yaşıyoruz şu an.
Olursa aynen öyle.
Ve işte bu geleneksel yeni medya demişken de Freedom House'un yine raporu yayınlandı, meşhur raporu yayınlandı ve basın özgürlüğü iki bin on beş raporuna göre de Türkiye işte yer, bir yerde değil ve kötüleşmeye devam ettiği şekilde de bir cümleyle tamamladılar raporlarını.
Tabii gerekçe olarak da raporda son dönemlerde internet erişim engelleme yetkilerinin devlete ve devlet kuruluşlarına, idari kuruluşlara verilmesi gösterildi gerekçe olarak. Bunun dışında yine gazetecilere uygulanan agresif sansür uygulamalarından, işte onların işlerinden olmasının vesaire, soruşturma açılması gibi durumları gerekçe olarak gösterdiler raporda.
Yani anayasamızda aslında basın özgürlüğü korunmuş olan bir durum. Fakat bununla birlikte de iç ve dış güven tehditleri olduğu zaman da devletler bu şekilde önlemler, tedbirler de alabiliyorlar. İşte önemli olan bunların nasıl ayarlanabileceği. E, malum önümüzde seçimler var aslında. Bu süreç çok bu, bu konuda enteresan geçiyor bizim adımıza. Bakalım gelecekte ne tür değişiklikler olacak burada.
Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.